Peki neden böyle bir şey yaptın? Anlayamıyorum. Yani gelip bana söyleyebilirdin. Merhaba, ben Bahar'ın kardeşiyim diyebilirdin. Neden yapmadın?
Çünkü seni seviyorum. Sana aşığım.
Ben Bahar'ı seviyorum.
Ne?
Diyorum ki ben ablanı seviyorum.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Şirin?
Bu adam bir sapık. Bana dokunmaya çalıştı, beni taciz etti.
Şirin ne diyorsun?
Irz düşmanı mısın sen? Gel buraya, gel, gel, gel. Beni deli etme lan. Gel buraya, kafanı gözünü patlatırım lan seni. Gel buraya. Yürü. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Alo. Tipine bak. Oğlum buraya gel lan. Gel buraya gel. Oğlum gel lan. Gel buraya gel. Oğlum seni öldürürüm lan. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum. Ya tutun şunu.
Bittim. Bittim ben. Ben bittim. Ben bittim ben. Babam onu buldu. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Lütfen hayır, hayır. Tamam ben onu, onu başka, başka bir yere koydum onu ben. Onu ben başka bir yere koydum. Babam bulmadı onu. Hayır, hayır. Hayır bulmadı onu ya. Bulmadı, bulmadı onu. Hayır. Hayır.